Merhaba çocuklar. Bugün sizinle yazım yanlışı olan kelimeler üzerine duracağız. O yüzden başlığımızı atalım. Yazım, yazımı yanlış kelimeler diye. Şimdi e, sözcüklerin doğru yazımını öğrenmek için yazım kılavuzu, yani imla kılavuzundan yararlanıyoruz. E, sözcükler yazım kılavuzunda da aynı alfabetik sırayla bulunuyor. Ben bunun için size birkaç tane resim çıkarttım. Resimlere bakacağız ve önce ne olduklarını, kendimizin nasıl söylediğine bakacağız. Ondan sonra e, kelimelerin doğrularını altlarına yazacağız. Yani bir yanlışlarını bir doğrularını yazacağız. Şimdi ilk resmime bakıyorum. İlk resimde ne var? İşte e, adam, bir tane beyaz önlük giymiş bir bayan var. Burada da kutular, şişeler duruyor. Burası ne olabilir? Burası bir eczane olabilir. Söylerken dikkat edelim. Ne bu bir eczane? Bazen ağzımızla farklı şeyler söyleyebiliyoruz ama bunu e, kendimiz içerimizde, aile içerimizde ya da toplum içerisinde bazen eczane denebiliyor. Bu söylemi yanlış. Bunun doğrusu, hemen doğrusunu yazalım. Eczane. Eczane. Hemen bunun üzerine bir yan şey çarpı koyacağım. Bu ikincisini, e, bunun adı neydi? Kibrit. Bazen e, söylerken yanlış söyleyebiliyoruz. Ne söylüyoruz mesela? E, bunu alt alta yazalım olması. Kirbit deniyor. Bu yanlış. Doğrusuna bakalım biz bunun. Doğrusu ise harfler yer değiştirecek. Kip, rit. Kip, rit. O zaman bunun da üzerine çarpı koyuyorum. Bakalım burada ne var? Burada bir trenimiz var. Bu trene baktığımızda bu tarz kelimeleri yazarken özellikle araya i koyarak söylüyoruz. Normal şartlarda söylerken nasıl söyledik? Tren dedik. Aslında nasıl, nedir bunun şeyi aslı? Trendir. Ne yaptım? Bu yanlış olana gene bir çarpı koydum.
Gelelim bu resmimize. Bu resmimizde ne var? Anne, baba ve iki çocuk var. Yani bunlar bir nedir? Bir aile. Aile derken dikkat ederseniz sanki ağzımızdan Y harfi, yani Y harfi çıkıyor gibi oluyor. Yani sanki şöyle söylüyoruz. Aile. Bunu bu şekilde söylüyor gibi oluyoruz. Ama aslı nedir bunun? Arada şu harf olmadandır. Yani A, I, L. O yüzden bu da yanlış. Bakalım. Gene aynı trene benzeyen bir şeyimiz var. Ne var? Bisiklet, voleybol topu, futbol topu, işte beyzbol topu, kaykay, basket. Gene bu Amerikan futbol topunun raketler, tenis raketleri, işte bunların hepsi var. Peki o zaman bu nedir? Bu, bunlar spor aletleri. O zaman biz bir spordan bahsediyoruz. Peki sporunu yazarken nasıl yazıyoruz? Aynı trende olduğu gibi, yani söylerken sanki şöyle söylüyoruz. Spor şeklinde söylüyoruz. Aslında doğrusu nedir? Doğrusu spordur. Ne yaptım? Hemen bunun üzerine de bir çarpı koydum. En çok bunu söylerken ya da bunun tarzındakileri söylerken söylüyoruz. Ne bu? Bu bir soğan. Soğanda yumuşak G var. Ama biz o yumuşak G'yi ortadan kaldırıyoruz. Onun yerine başka bir şey söylüyoruz. Mesela soğan. Bu yanlış. Yan, şuradaki V harfi aslında yumuşak G olması gerekiyor. Soğan. O zaman bu yanlış olan. Özellikle resimlerle belirtmek istemiştim. Şimdi sizinle biraz e, farklı şeylerden yapacağız. Cümlenin içerisindeki e, şeyleri bulacağız çocuklar. Yazım yanlış olan kelimeleri bulacağız. Ben biraz kamerayı yaklaştırayım size doğru. Şöyle. Hatta biraz daha yaklaştırabilirim galiba. Hı hı. Sanırım oldu. Evet, bakalım. Önce okuyalım. Aşağıdaki cümleleri okuyun. Yanlış yazılan sözcüğü bulup örnekteki gibi kutusuna, kutucuğa doğrusunu yeniden yazın demiş. Asaf matematik dersinde çember çizdi. O çember değildir, çemberdir. Bakalım bunu bulalım. Bu yıl patates ve soğan yüksek fiyata satıldı. Aa, aslında biz bunu biraz önce yapmıştık değil mi? Neydi? Soğan. Soğan değildi. Neydi bu? Soğan.
Yani yumuşak G ileydi. Bakalım. Ailem her zaman trafik kurallarına uyar. Evet. Buraya da bakalım. Burada ne var? Burada trafik var. Trafik kelimesine bakıyorum. Araya i harfi konmuş. Bu i'nin konulmaması gerekiyor. Nasıl yazacağım? Trafik. Evet. Bakalım. Şimdi buraya bakalım. Sınıftaki herkes etkinlik yapıyordu. Burada sınıftaki düşünüyorum var mı? Herkes. Herkes. Acaba doğru mu? Nasıl söylüyorum? Herkes buraya gelsin. Aa, dikkat ettiniz mi? Burada bir şey var. Herkes, yani bunun son harfinin Z değil de S olması gerekiyor. Yani herkes. Dikkat etmemiz lazım. Çikolata, çikolata fabrikasına perşembe gidilecekti. Şimdi bakıyorum. Çikolata. Çikolata. Bunda bir sıkıntı gibi gözükmüyor. Fabrika. Fabrika. Bunda da gözükmüyor. Perşembe. Bir düşünelim. Günleri sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. A. Burada bir sıkıntı var. Perşen harfi. Perşembe değil nedir? Per şembe. Şimdi şuradakinin harfi buradaki M oldu. Buradaki Z harfi burada S oldu. Buradaki V harfi burada yumuşak G oldu. Değil mi? Dikkat ederseniz. Bakalım gene diğerine bakalım. Ben bunun altını da kırmızıyla çizeyim. Hasan dedesine gazete okumayı çok sever. Bakalım. Hasan. Hasan bir isim. Bunda bir yanlışlık yok gibi gözüküyor. Dede. Evet. Bunda da bir yanlışlık yok. Gazete. Gazete. Düşünüyorum bakalım bir. Gittim markete. Gazete aldım. Söylerken kısaltmış burada değil mi? Burada kısaltmış. O yüzden bu bir yanlış. Gazete değil. G Z T olması gerekiyor. Beden eğitimi dersinde aşortman giydim. Bakalım. Beden. Doğru gözüküyor kelimemiz. Eğitimi. Bu da doğru gözüküyor. Dersinde. Bu da doğru gözüküyor. Aşortman. Aşortman. Aşortman mı bu? Yoksa eşofman mı? Ne olacak? Evet. Eşofman yazacağız.
Evet. Ne yazacaktık? Eşofman. Bakalım. Mutfakta meyve bıçağını bulamadım. Normal şartlarda bizler de ne yaparız? Mutfak kelimesini bazen yanlış kullanabiliriz. Ama buraya bakıyorum. Mutfak. Bu doğru. Meyve. Meyve. Bu da doğru. Bazen meyve demiyoruz da meyve diyoruz. O da yanlış. Meyve. Bıçağını. Bıçağını. Düşünüyorum, bakıyorum. B. Bıçağını. Evet. Burada da yanlış yazılmış. Bıçak değil. Bıçak. B ile. Yani şu P harfi B olacak. B, Ç, I, N. Yani B'ye dönüşecek. Bıçak. Arkadaşım oyuncak tren sınıfa getirdi. O zaman bakıyorum. Burada zaten biraz önce yapmıştık sizinle birlikte. Ne var? Tren var. Yanlış yazılmış. Araya i konmuş. İ'sini koymadan yazıyorum. Bakalım. Babamın eline iğne battı. Baba yok. Eline yok. İğne. Burada yanlışlık var. Biz dedim ya yumuşak G harfini zor söylüyoruz. O yüzden buradaki Y harfi yumuşak G olması gerekiyor. İ, N. Peki bakalım. Bu vatan kimin şiirini çok güzel okudum. Bu sıkıntı yok. Vatan yok. Kimin yok. Şiirini, şiirini. Evet, burada bir sıkıntı var. Burada normalde bu kelimemizde iki sesli harf yan yana gelir. Yani biz söylerken arada Y varmış gibi söylüyoruz ama öyle değil. Normalde nedir? Şiirdir bu. Şiirdir kelimemiz. Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Öğretmenim. Burada bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tuvalete. Tuvalet. Tuvalet mi yoksa tuvalet mi? Bakalım. Evet. Burada tuvalet olması gerekiyor. Yani arada bir V harfi var. Tuvalet. Şimdi örneklerimizi çözdük. Bununla ilgili size ödevlendirme de yapacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.